İkinci bir dili çocuklar ne zaman öğrenmeli? Önce ana dili öğrenip oturtup ondan sonrasında mı ikinci dile ya da üçüncü dile geçmek gerekir gibi sorular gelebiliyor bazen. Dil edinimi ile ilgili bildiğimiz öncesinde aslında sıralı öğrenmeydi. Yani önce ana dili oturtup arkasından ikinci ya da üçüncü diğer farklı dilleri öğrenmesi şeklindeydi çocukların. Ama son zamanlarda yapılan araştırmalar gösteriyor ki çocuklar doğuştan itibaren aslında farklı dillere eş zamanlı şekilde öğrenme kapasitesine sahip olarak doğuyorlar. Ve tabii ki yeni bir dili ne kadar erken edinirse o kadar iyi oluyor. Burada önemli olan tutarlılıktan bahsedebiliriz. Yani ebeveynlerden birisi farklı bir dil konuşuyorsa eğer her zaman o dille konuşması, diğer ebeveynin de kendi dilinde yine tutarlı bir şekilde aslında bu dilleri kullanıyor olması önemli olacaktır. Çok dilli olmanın faydalarından birisi tabii ki zihinsel esneklik diyebiliriz. O yüzden de yeni bir dili öğrenmek için onlara fırsat tanıyor olmak önemli olacaktır.